Evet arkadaşlar, şu an videodayız. Bugün sizlerle birlikte cevap soru bilmeye çalışıyoruz.
Selam arkadaşlar. Zekanızın kıvraklığını ve hayattaki becerilerinizi ölçecek yeni bir testle karşınızdayım.
Hadi bakalım.
Bu on iki bilmeceyi çözmeye çalışın ve sonuçlarınızı not edin.
Buraları geçeceğim.
Ormanda bir sorun. Tek başınıza ormanda yolculuk ediyorsunuz.
Ormanda bir soru. Tamam.
Bir sabah suyunuzun neredeyse bittiğini fark ediyorsunuz. Su bulabileceğiniz dört kaynak var. Sulu bir kaktüs, tuzlu deniz suyuyla dolu bir gölet, berrak, sakin bir göl veya alüvyonlu bir akarsu. Filtreli su şişenizi hangi su kaynağından doldurmayı seçerseniz karar vermek için on saniyeniz var.
Ben akarsu diyorum. Çünkü akarsunun suyu temiz aktığı için akarsu diyorum. Ne olur doğru çıksın.
Çoğu kaktüs zehirlidir ve susuzluğunuzu bastırmak yerine ciddi bir mide ağrısına yol açar.
Tamam.
Tuzlu deniz suyu sıvı kaybetmenize yol açar. Göldeki durgun su her türlü bakteriyle doludur ve onu içmek son derece tehlikelidir.
Akarsu temiz aktığı için.
Bu nedenle en iyi tercih alüvyonlu akarsu olur. İçine filtreli şişenizin tesirini yok edemeyeceği bir şey yoktur. iki numara. Bir yol kazası.
Üçle bitireceğim bu videoyu.
Bir kamyon, ata binen bir adam ve bir motosiklet yolda yeşil ışığı bekliyor.
Evet.
Kamyon şoförü birdenbire cep telefonunu kornanın üzerine düşürüyor.
Evet.
Çıkan gürültü atı ürkütüyor ve at motosikletçinin kulağını ısırıyor.
Bakalım.
Şoke olan ve acı çeken adam farkında olmadan motosikletini harekete geçiriyor ve bir kazaya sebebiyet veriyor. Peki kim kanunları çiğnedi?
Tamam.
Çözmek için on saniyeniz var.
Ben kamyon diyorum.
Yasayı çiğneyen motosikletçidir. Çünkü motosiklet kullanırken kask takmıyor. üç numara.
Abi.
Ormandan kaçış. Bir ormanda kayboldunuz, hava kararıyor ve yakında vahşi hayvanlar avlanmaya çıkacaklar.
Ya şu bitsin ve bitireceğim videoyu.
Önünüzde dört seçenek var. Kuzey, güney, batı ve doğu. Fakat kuzey yolu sizi yutmaya hazır bir süper kütleye götürüyor. Güney yolu balina köpek balıklarıyla dolu büyük bir göle çıkıyor. Batı yolunu seçerseniz kendinizi bir halat yardımıyla bile geçemeyeceğiniz kocaman bir çukurun önünde bulacaksınız. Doğu yoluysa sizi tırmanıp aşması imkansız çok yüksek bir dağa götürecek. Yolunuzu seçmek için on saniyeniz var.
Ben bence köpek balıklarının olduğu yeri seçerim çünkü göllerde köpek balığı olmaz. İnşallah doğru çıkar. Bu bitsin, video kapatacağım gençler. He, bu arada bu videoya yüz bin like at istiyorum.
Güney yolunu takip etmelisiniz.
yüz...
Balina köpek balıkları insanlar için bir tehdit yaratmazlar.
Evet.
Onlarla hiç sorun yaşamadan gölü yüzerek geçersiniz.
Abi ben de ben yanlış düşünmüşüm.
dört numara. Bir psikopat tarafından tuzağa düşürdünüz.
Ve videoyu burada bitiriyoruz gençler.
Psikopat teki sizi yakaladı ve sonraki üç hafta nerede yaşayacağınıza karar vermenizi istiyor.
Aşağıdan like atmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.